Hadi.
Hazır mıyız? Eller hazır mı?
Ben hazırım.
Oo. Mahalle Ağzı sezon 1 bölüm 5 başlıyoruz. Ça! Yapıştır. Şimdi kafamızda yine 500 505 milyon tane sorun var, işaret var, konu var. Hangisini konuşacağız? Şimdi geçen bazı konular fark ettim. İzlediğim videolarda yarım kaldı. Ben birazcık senin lafını bölmüşüm. Senin bu cami tayfasıyla alakalı bir şeyin var.
Öyle mi?
Dedin ki ya burada biraz zorbalık kaldı. Hani sen birazcık ondan bahsetsene. Gençken ne yaşadın birader? Hani bunu dinlemedim.
Gençken de değil bu.
Merak edenler olmuş adamın sözünü niye kestin diye.
Ya bu son zamanda olanlar. Ya işte bizim model değişik ya kanka, dövmeler falan filan.
Hı?
Şimdi bizim gibi tiplerin böyle camide görülünce
Bu adamın burada ne işi var diyor.
ne işi var oluyor falan. E tabi böyle genç böyle bizim şeydeki camide genç bir imam var. O her zaman gelin oğlum der. Ya o davet ediyor ama o bir kısım da o yobaz mı diyeyim artık ne diyeyim onlara.
Ne alırsan ol gel diye.
E kanka bizi camide istemiyor. Bir kere en son bak ne cumadan niye soğudum anlatayım. Ya komik de bir yandan ama kıldık mıldık falan filan işte kanka.
Hı hı.
En son selam. Esselamu aleyküm falan tam böyle sağa döndüm.
Adam diğer tarafa dönemedi mi? Döndü.
Hayır.
Bu ne diye.
Tam böyle ben esselamu aleyküm diye döndüm. Lavuk da sola döndü, tamam mı? Böyle yüz yüze geldik.
Hı hı.
Lavuk dönmüyor bir tarafa. <laughs> Dövme gördü. Başladı tövbe tövbe ya.
Korkudan mı döndü, tövbe mi diyor.
Dövmeleri görüyor ya işte.
He. Ona ne lan?
Bunun burada ne işi var? Ulan kendimi kötü hissettim ya. Ulan İbne dövmemiz var diye yani ibadet mi yapmayalım, namaz mı kılmayalım ya?
Yok korkmadı mı lavuk amına? Hani belki cezaevinden çıktın, belki böyle sabıkalı bir tipsin. Bakıyorsun sen ona da çıkışta belki yatıracaksın adamı.
Korksa üzülmezsin. Şey olsa üzülmezsin de bayağı lavuk şeytan görmüş gibi tövbe çekti ya.
Enteresan bir boyut ha.
O bir de bizim dükkanın orada ya cami kanka.
Hı hı. Ha sen burada yaşadın mevzuyu, yenilerde.
Burada tabii canım daha yeni ya. Ondan sonra bir kere de kanka şeye götürdüler beni. Kandilin böyle akşamına yatsı namazı mı derler kandil.
Tamam.
Kardeşim o da çok uzunmuş.
Ha şey sen Ramazan ayının sonundaki tesbih namazı o.
Çaki. Kandil kandil.
Kandil mi o?
Kandil akşamı götürdüler Reşadiye'ye.
Hatırlamıyorum onu.
Ya bro beni bir yere koydular. Zaten kalabalık oraya Reşadiye biliyorsun. O da yani hani yani onu şimdi söylemeyeyim, günaha girebilirim. Ayakkabının yanına koydular beni. Kanka bir ayak kokuyor. Bir ayak kokuyor.
Aynen.
Lan bitmiyor da.
Nasıl koydular oğlum? Rezerve mi varmış camide?
Çok dolu. O zamanki patronumla hep beraber camiye gideceğiz.
Erken gidecektin. Ha.
Son anda yetiştik. Ayakkabının yanına denk geldim. Bro bir kokuyor bir kokuyor. Ulan yat kalk yat kalk bitmiyor.
Azıcık erken gideceğim birader.
Bitmiyor. Ne bileyim ben. Ben gitmezdim bana kalsa yani.
Bitmedi birader. Ondan sonra Reşadiye'ye de tövbe ettim yani.
Anladım. Peki sana şunu sorayım. Hani senin vücudun neredeyse her yere dövme kaplı. Bunun senin için artısı ne? Eksisi ne?
Ya kanka şimdi bunları yaptırırken bizim bir amacımız vardı şimdi.
Şunu da alayım buraya, terse geldi. Hı.
Evet, evet. Şimdi eskiden amaç mamaç yoktu yani. Tamamen karı kız için yaptırıyorum. Biliyorum Dido da burada şimdi.
Yani.
O da biliyor yani tamamen işte.
Gençlik zamanı oğlum o. Buna yapılacak bir şey yok.
Ya tabii yani. Karı düşsün falan filan. Ondan sonra işimizle alakalı etiket olalım vardı. Bir amaç uğruna yaptırdım. Yani bana diyorlar mesela abi işte o kadar dövmem var, anlamı var mı?
Hı hı.
Benim cevabım ya benim o kadar anlamlı bir hayatım hiç olmadı. Bu kadar dövme yaptıracak kadar. Geneli anlamsız bir şu koltuk altımda bana Allah yeter yazıyor. Yani en böyle içimden gelerek yaptırdığım o.
Hı hı.
Öbür türlü bizim Mesut var. Mesut Ayvaz. Benim dövmecim oydu. O zamanlar ona yaptırıyordum. Kafana göre takıl diyordum. Bak burada tuzluk var. Ne alaka yani?
Ha, yani.
Bunun yanında böyle zarf gibi bir şey var. Tamamen o gün böyle amacı hizmet etsin diye bir...
Yani dövme olmuş olsun.
Tabii yani çünkü diyor o kadar anlamlı bir hayatımız yok kanka. Yani benim yarım kilo dövmem var. Hadi ben adet veremiyorum yani çünkü çok var.
Hı hı.
O yüzden o zamanlar o yüzden yaptırmıştım. Tabii şimdi eski mahalleme ya da kendi akrabalarım arasında bu şekilde karışamıyorum. En son bir tanesi şey dedi bana. O dövmeler dedi öbür dünyada dedi senin canlanacak dedi boğazını sıkacak. Amcık ölmüşüm.
Lan gidip de gelmiş mi amına koyayım?
Ölmüşüm lan zaten. Bir daha neyimi öldürecek? Zaten öbür dünyadayım anladın mı?
Tövbe estağfurullah, küfür edeceğim şimdi.
Bir daha öldürecek diyor seni. Ulan ne yani 7 katmanlı bir şey daha.
Çok yakınım mı?
Yakınım.
Tamam.
Ama yani yakınım ya.
Tamam. <laughs> Ha, yok küfredeyim mi etmeyeyim mi o yüzden dedim de etmiyorum.
İzlem YouTube'u bilmez ama boş ver. Ha yani boş ver.
Neyse tamam, üstü kapalı kalsın.
Ha dedim oğlum zaten ölmüşüz bir daha mı öldü falan filan. İşte onlar günah falan. Gene. Yani biraz böyle dışlanma şeyi var. <clears throat> Ama bizim kendi mahallemizde yani Eskişehir'de artık insanlar bize alıştıkları için bir de
Ya bir de çok var birader şimdi. Burası birazcık özgür bir şehir. Hani Eskişehir Türkiye'nin neredeyse böyle en özgür, rahat, herkesin istediği gibi giyinebildiği, güzel, özellikle güzel giyinmeyi seven bir şehir.
evet rahat tabii. Tabii seviyoruz. Seviyoruz. Çok seviyoruz. Bir de şimdi piyasa bize alışık model olarak o yüzden çok şükür kendi çevremize yadırganmıyoruz.
Yani
Bir de çünkü şimdi bu modelle kanka çok şükür öyle pisliğimiz yok.
işte.
Dalga dümenimiz yok.
Senin harbiden ne dalga dümen var, ne doğru dürüst alkol var.
Aynen işimizde gücümüz.
Hiçbir şey yok. Senin bir keyiflik rakın var. Başka hiçbir şey yok.
Evet aga. Bir de arada böyle işte falan filan yani.
Yani.
Sen bugün limonata içiyorsun.
Aynen.
Olsun. Namazdan geldiğin için herhalde kanka.
Namazdan geldik.
Allah kabul etsin kardeşim.
Allah razı olsun birader.
Öyle yaparlar da.
Yüzüne sür de sana da bulaşsın.
<laughs> Yani kanka böyle ama totalde deki pişman mısın?
<laughs>
Hiç pişman değilim.
Oğlum niye pişman olacaksın yani?
Yani şurada yaptıracağımız dövmeler bizim ne karakterimizi etkiler ne bir şey.
Benim çok sevdiğim bir abim vardı. Onun güzel bir lafı var. Mustafa'ydı ismi. Dedi ki öldüğünde öbür tarafa götürebileceğim bir tane şeyim var birader. Bir tane hazinen. O da dedi dövmelerin.
Mustafa abi hiç araklamış o lafı da.
Kimden bilmiyorum. Ben ondan duydum. Bak ben ondan duydum.
<laughs>
O da birinden duymuştur canım. Bütün laflar arak zaten de.
Ben geçen şeyde gördüm onu. Şener Şen'i koyup altına koymuşlar o lafı.
Çok... Aa.
<laughs> Yani anladın mı?
Yok benim bak bunu duyduğumda bir 5-6 sene oldu. Belki 10 seneye yakın.
Ya satmış sana işte canım.
Duydum. İlla ki yok bana değil. O da bir başkası da söylüyor.
Ha
Ortam içinde söylüyor. Bir yerden duyuyor. Şimdi kendi lafı olarak değil. Ben ondan duyduğum için söylüyorum bunu. Ama güzel laf birader.
Mustafa abi seni bile bağladığına göre güzel bir abi demek ki.
Yani harbiden harbiden güzel bir abi.
Abi de güzel bir abi canım.
O zaman ona selamlar.
Sana <laughs> aleykümselam.
<laughs> Değerli Mustafa Çam 2.
Aleykümselam. Kankam yani iyisi kötüsü bu şekilde. Ya senin dövmen yok. Hiçbir tane de ha yani gözüken gözüken.
Var. Bir tane var burada. Kanatlı nota var. Değişik de gözüken yok. İstiyorum ama bir tık da ben şey istiyorum kanka. Hani şuraya şöyle bir <clears throat> dörtlü farklı dillerde yazı.
Hı hı.
Misal beni rahatsız etme yazacak. Türkçe yazsın, İngilizce yazsın, Rusça yazsın, ne bileyim Arapça yazsın gibi.
Neden?
Kanka değişik turizmdesin.
O zaman bu bölümümüz dövme olsun ya. Dövme konuşuruz.
Olsun bu bölümde olmuyorsun.
Ha.
Turizm de tamam anladım. Hani her dile hitabetsin ne yazıyor? Bak kardeşim burada ne yazıyor? Beni rahatsız etme. Anladın mı? Ya da beni bir rahat bırak gibi <clears throat> gider.
Senin tenin dövmeye çok uygun.
Şuraya istiyorum şöyle bir şey.
Bembeyaz tenin var ya.
Kanka sahne yapıyorum vesaire yapıyorum. Tatlı dur oraya. Benim hep hayalimdir. Böyle güzel bir dövmeci bulup şuraya şöyle bir anka kuşu yaptırmak kanka.
Uf çok acır.
İşte acısın. Yapacak bir şey yok.
Çok acır.
Benim canım şey hassas değil kanka. Ben dayanabilirim. Acıyacak illaki de.
Ya Çaki.
<clears throat> Bir iki duble atarız ondan önce.
Normal değil yani. Oranı bak benim orada birkaç duble de. Madem dövmenin böyle yapılırkenki şeylerinden falan da bahsedelim.
Hı hı. Girelim oralara. Ki senden başka kimseyle konuşamayız bunu.
Keşke böyle
En çok konuşulacak adam sensin.
güzel bir dövmeci kardeş alabilirdik aslında bizim çocuklardan.
Keşke.
Mesut falan. Bir bölüm alalım.
Bir ara tekrar yine bir özel bölüm alırız.
Bir bölüm alalım.
Bir özel bölüm alırız.
Ha, bizim Mesut olur, Umut abi olur, Nagaranga. En son ben de Umut abiye yaptırdım.
Hı hı.
O da yani kraldır Eskişehir'de. Umut abime de selam. İzlemez ama öyle denk gelirse diye.
Bakarsın izler.
Adam o kadar usta ki şeye bırakıp şu an tabloya döndü kanka.
Hadi ya.
Kafasına göre dövme yapıyor.
Ya o dövmecilerin hepsi evet biraz ehli keyif çalışıyorlar.
Usta, üstad çünkü yani evet.
Bu adam sanatçı kafasıyla çalışıyor.
Keyif, keyif aynı. Aynen aynen aynen.
Yani ticari iş ya da iş olarak görmüyor adamlar o yüzden.
Aynen. Şimdi biraz kardeşlere burada şey yapalım. Kameraya bakalım hatta. <laughs> Şimdi bu
Kameranın oraya resimlerimizi koyacağım. Oraya bakarak konuşalım.
evet ya. Böyle bir şehir efsanesi var. Dövmeye gitmeden önce alkol alalım falan filan. Beyler sakın.
Hah.
Neden?
Daha mı hassas oluyor?
Kanka şöyle kanı sulandırdığı için alkol daha iğneyi batırdığı anda kanamaya başlıyor.
Aa.
O da yani dövmecinin işini zorlaştırmayı bırak imkansız hale getiriyor.
Suyu az mı içip gitmek lazım peki bunda da yine aynı şekilde?
Alkolü.
Alkolü sadece değil mi?
Suda sıkıntı yok. Bol bol su iç.
Suda sıkıntı yok. Bol bol su iç ama.
Kanı sulandırmamak lazım aga çünkü değdirdiği anda mesela ben bunu buradakini yaptırmadan önce şu kadar bir viski içtim.
Hı hı.
O da.
Gittim, Umut abi hemen dedi alkol mü aldın dedi. Abi dedim şu kadar. Dedi çok hemen dedi kontrolleri atıp geçelim. Çünkü alkol aldığınızda beyler bunu tekrar söyleyelim. Kanınız sulandığı için çok fazla iğne battığı anda kanıyor. Bu da dövmeyi yapmanıza, dövmeyi yaptırmanıza engel oluyor. Bu şehir efsanesi, bunu unutun. Yani hatta bir tane abim ne yaptı biliyor musun Çekim? Kendini bayılttı. Doktor.
Of. Sezaryen.
O bir dalga işte.
Ne?
Bir şey vuruyorlar.
Sezaryen de anestezi lan.
<laughs> Sezer,
Sezaryen ne oğlum? <laughs> Sezarcik de anesteziyle
şeyle işte vurdu, bayılttı. O zaman da onu da söyleyelim. Bunu da sakın yapmayın. O zaman da bayıldığında vücut kendine kapıp sertleşiyor.
salıyor.
Tam aksine.
Hadi canım.
Sertleştiği için gene dövmeyi tutmuyor. Beyler bak, bir alkol hayır.
Oo.
İki sakın böyle işte bayılma mayılma işlerine de girmeyin. Dövmecinin işi tamamen zor oluyor. Yapamaz.
Gülü seven dikenini, dövmeyi seven de acısına katlanacak diyorsun.
Kanka acı, o dövmeyi yaptırırken ki acı onu sahiplenmene sebep oluyor aslında.
Wow, çok güzel bir laf ha.
Bu yo bu böyle yani gerçekten sahipleniyorsun yaptırırken. Benim diyorsun, anladın mı kankacığım? En kolayı şu dövme.
Hatırlamak lazım değil mi? Yaptırırken ki o anı. Mesela ben hala şu dövmemi hatırlarım yapılırken.
Tabii yani bir de devamlı gördüğüm bir şey değilse çok, çok tehlikeli mesela kankacığım yani.
Bir kasa bira içtiydik bir de biz.
Gözüken yerlerde oldun mu çok hassas olman lazım.
Ya ben de çok görünmüyor. Sadece orada var. Ama ilerleyen zamanda.
Tabii tabii. Yani ben o yüzden mesela burada 3 seans yaptırmıştım.
Tam şuradaki Adonis vardı o zamanlar. Şimdi yerini göbek aldı.
Olsun, sen gene aslan gibisin maşallah.
Şükür.
Oğlum baksana benden küçük gösteriyorum çekin maşallah. Ne yapılacak? Ne yapılabilir? Uyuşturucu kremler var.
Hmm.
Kanka. Anestezi kremleri var.
Şey gibi şey bölgesel krem bu. Oraya sürüyor.
Anestezi kremleri var Burcu'm.
Ne?
Sürüyorsun. Çok uzun olmasa da.
Acısına katlanabilen katlansın, katlanamayan da o kremi kullansın.
Tabii şimdi benim gibi böyle manyaklar, tutup boğazına yaptıranlar mecbur.
Yani katlanacak.
Onu yaptığında belli bir süre acımıyor. Dövmecinin de tabii eli hafif olması lazım.
İş bilecek dediğin doğru.
Ben mesela şuraya bir dövme yaptırdım. Şu tribal buradaydı galiba.
Hı hı. Bir de çok tehlikeli yer birader.
Kanka şurayı yaptırırken de burayı yaptırırken de kafan sallanıyor.
Yani tam damar geçiyor yani orada. Hadi ya.
Tutamıyorsun. Hani normal değil.
Aynen o çünkü refleks aslında sinirlere denk geliyor.
Dedim Umut abi kusura bakma oğlum dedim. Normal dedi tabii kanka burada bir şuraya baksana.
Aynen.
Geldiğinde ama yani totalde sana çok şaşırdım. Normalde bir tane yaptırınca devamı gelir. Sen durdurmuşsun kendini. Has delilik bu çünkü.
Biliyorum.
Bunu yaptırırken buraya ne yaptırayım diye düşünüyorum.
Ya ben birazcık sanat kafası var.
Kanka.
Benim kafada hep var. Ben niye biliyor musun? Hep kafamdaki fikir değişiyor. Kafamda bir şey ben resim de çiziyorum biliyorsun iyi kötü. Lan şunu diyorum şöyle yaparız, buraya yaptırırız. Ondan sonra kafa diyorum ki ya bunun yerine bunu mu yaptırsak? Bu mu? Arada seçeneksiz kaldığım için ya seçenek çok kararsız kaldığım için erteliyorum ben bunu. Bende de o huy var birader.
Ya ama işte bunu istiyorsan ertelemeyeceksin. Ya da yaptırmayacaksın.
Birazcık da o çünkü yaş geçti mi vakti geçiyor birader.
Bir de ne zaman yaptırmayacaksın? Bu biraz benim konum olduğu için ben konuşuyorum çekim.
Hı hı.
Bir de ne zaman yaptırmayacağım biliyor musun? Ya da neden yaptırmayacağım biliyor musun?
Top sende.
Çok sıkılgansan.
Ha.
Mesela sen seversin.
Yo ben yaptırdığımı severim birader. Ben aldım montu ben 10 sene giyerim. Güzel bir mont aldıysam deri hastalığı var bende biliyorsun.
Çocuklar için, evet seyirciler için söylüyorum. Yani bizlik değil de.
Yani.
Mesela bir mont aldınız, sıkıldınız, ikinci kez giymiyorsunuz. Dövme yaptırmayın oğlum. Ondan sonra bir kemana, gitara başladınız, sıkıldınız, yaptırmayın.
Önemli nokta. Önemli nokta.
Çünkü ömür boyu vücudunda taşıyacağın için, devamlı gördüğün için sıkılıyorsun. Bu sefer sildirmeye kalksan kanka orası vebalı gibi geziyorsun.
İşte damalı eşek gibi.
Ve onu söyleyelim, gene bu şehir efsanesidir.
Kapatma da güzel olmuyor galiba.
Kapatma zaten simsiyah bir şey oluyor burada. Bu çok kötü. Cezaevi işi duruyor, çirkin duruyor. Şehir efsanesi bir de şudur. Zannediyorlar ki silinince tertemiz duruyor.
Ya işte kağıt mı lan bu?
Kanka yakıldığı için yaptırırkenkinden çok fazla daha acı var. Ve burası böyle hep böyle şey izli kalıyor, vebalı gibi. Ya da burası nereye yaptırırsan.
Sildirip yeniden yaptırtman lazım oraya. O da bir kere şansım var herhalde.
Gene yaptırsan da orası yanık olduğu için yandığını düşün derinin ya.
Yani.
Yakıyorlar çünkü öyle alıyorlar kanka.
Biliyorum biliyorum.
O yüzden beyler ya yaptırmayın ya da işte insanlar.
Ya da kadınlar.
<laughs> Ya yaptırmayın, sıkılacaksanız, sıkılgansanız yaptırmayın. Ama gerçekten sahiplenirim diyorsanız da toplumda sizi bir yerden bir yere koyuyor. Ben şu dövmeyi yaptırırken çok korktum.
Şey gibi.
Çekim çünkü.
Sahiplenmeyecekseniz doğurmayın lan gibi falan oldu birazcık.
Vallahi bakmayacaksan doğurma kardeşim ya.
Bakmayacaksan doğurma kardeşim. Aynen öyle.
Vallahi öyle. Şunu yaptırırken ben çok düşündüm. Bunu yaptırırken ben çok düşündüm. Çünkü artık eskiden gömlekle kapatabiliyorduk dese zamanında. Burada artık kapatamayacaktık. Şimdi çok şükür biz artık kendi ekonomik özgürlüğümüzü elimize aldığımız için çekim rahatım. Ben istediğim yere dövme yaptırıyorum. Şu an mesela bir de oturduğumuz ortamlar kaliteli ortamlar biliyorsun. Buradan Çeşme Alaçatı'ya gittiğimizde bu modelde güzel giyinince her zaman aga buradan burada duruyorsun.
Çok tatlı duruyor. Birader çok tatlı. Bak ben herkese yakıştırmam. Dövme işini, giyim işini vesaire. Birader senin çok enteresan bir auran var. Bak ben bunu seninle tanıştığım ilk günden beri söylerim.
Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim.
Hani şeyi biliyorum ben kimseye boş yalakalık da yapmam, yalakalık da değil.
Teşekkür ederim. Yapmaz.
Harbiden ben beğendiysem beğeniyorum.
Söylersin.
Beğenmezsem de sen ne biliyorsun? Yarrak gibi olmuşsun da diyebilecek kadar cesur bir adam. Özür dilerim arkadaşlar.
Bip koyduk buraya.
Hani bunu da söylüyorum.
Bipledik onu. Hı hı.
Ya sikerim bipini.
Şaka şaka işte.
Artı 18 çakacağım artık. <laughs> Yeter ben küfretmeden duramıyorum kardeşim.
Zaten son 200 izlendik. 50 izlenelim.
Evet, 50 izlenelim.
<laughs>
Yok ama belki artı 18 koyunca ilgi çekecek. Bilemeyiz.
Çocukları çekmemiz lazım evet.
Çocukları mı? Kreş açalım birader.
Çocuklar için bir bölüm yapmak lazım böyle.
Havva mini kulüp yapsın. Aram zam zam aram zam zam diye.
Havva'ya bir bölüm yapalım öyle yani.
Harbiden Havva'ya bölüm yapalım. Ver. Pip pip.
Havva'la şey saati, masal saati diye. <laughs>
Havva'yla masal saati. Mevzu oradan başlıyor zaten dedim ya.
Güzel bilgiler verdik dövmeyle alakalı.
Dediğimiz gibi en önemlisi burada sıkılacaksanız yaptırmayın. Yaptırırsanız en güzelini yaptırın. Yaptırdıktan sonra ona göre giyinin.
Hah, kullanabileceksen.
Evet abi, yani onu söylüyorum.
Kullanabileceksen.
Gittiğiniz böyle ortamlarda hem şıksanız, dövmeniz de güzelse buradayken burada duruyorsunuz. Çünkü adam hep hem modele bak hem de girebildiğiniz ortamlar güzel ortamlar olunca sen biliyorsun oraları yani. Tek tek isim vermeyeyim.
Baba dikkat çekiyorsun ya. Şu an yeni bir şey çıktı bir de, fark ettin mi dövmede?
Evet.
Adamlar neonlu dövme yapıyor. Tam bildiğin clubber'lar için.
Hiç görmedim ya Burak.
Ben geçen görürsem seninle tekrar paylaşayım bunu.
Hayır şöyle realde görmedim. Şeyde gördüm de
Ha, realde. Baba ne kadar güzel değil mi? Kulübe bir giriyorsun. Tabii gençler için. Tam 20 yaşın dövmesi galiba bu. Bir giriyorsun kulübe, ışıl ışılsın, disko topu gibi geziyorsun ortalıkta.
kanka ama şöyle bir şey. O da gündüz gözükmüyor biliyorsun.
Biliyorum.
O kadar acı çekince de göstermek istiyorsun ya.
Ya o dedim ki tam bak şey gibi animatör kafası birader bu.
<laughs>
Gündüz otelde görünmesin. Faça olmasın. Gece diskoya gittin mi disko topu gibi parlayacaksın, anladın mı?
Evet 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 evet.
Adam aa lan ne oluyor hesabı hani tam bir animatör kafası o, animatör işi.
Şu an bana seçme şansı verirse mesela ben gene neonlu şey acısını bildiğim için aga.
Hı hı.
Şimdi acısını bilmeyene neon falan filan havalı geliyordu. Bir de bak bir siyah beyaz dövmeyle renkli dövmenin acısı aynı olmaz. Mesela beyaz attırırken kanka iğnenin ucunu fırça gibi derine vurmak zorunda.
Uf.
Yesin diye. Allah'ım ya Rabbim.
O daha zor tutuyor galiba.
Böyle annem diye bağırıyordum bir ara yani. Anam kurtar beni diyor.
Hadi ya. <laughs>
Öyle acıyor. Tabii daha zor.
Ben hiç renkli dövmem yok. Biz Charlie Chaplin'de kaldık.
Neon'da da bunu aynı düşün işte. Kanka böyle tık tık vuruyor yani hani iğneyi. İnanılmaz bir acı. Ama totalde şimdi bu kadar dövme yaptırıp kimseye dövme yaptırmayın diyemem.
Şu an benim içim böyle şey oldu. Gıcıklandı.
Dövme iyidir. Dövme güzeldir. Dövme farklıdır. Farklı olun. Çok da para vermeyin tabii. <laughs> Yani
<laughs>
dün bir çocuk fiyat almış kola 45 bin lira.
Oo, ne yaptıracakmış?
Kaplama. 45 lira para çok para.
Ya çok para da şimdi çok büyük emek var mı bunun içinde, yoksa hani bazıları var adam 3 boyutlu lavuk bir çiziyor birader. Gerçek gibi, anladın mı? Arkadaşım nasıl bir sanat lan? Bunu ben resme çizemem bak, açık söyleyeyim.
Eskişehir'de yani öyle yapabilen 3 tane adam sayarız yani.
Heh.
Üçü de selamlar, üçü de kendini biliyor.
O adam
Hep çevremizdeki insanlar.
hak ediyordur tabii de ne bileyim baba, çok büyük emek ama o bir günde de bir çekiş değil birader
Ya ne bileyim ben eski yaptırdığım için ya da yeni fiyatlara hakim değilim çekim ya.
belki de. Ya senin arkadaşındı bu adam. Ya da sende duruyordu. Bu adam seninle birlikte reklamını da yapıyordu birader. Hani sen göründü mü sana çünkü bak şimdi normal bir adama sormazlar.
Tabii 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 tabii.
Ama gelip minimum belki bak 200 defa sen bunu hiç duymuşsundur. Çağrı abi dövmeni nerede yaptın ya da kardeşim dövmeni nerede yaptırttın? Kime yaptırtıyorsun?
Evet evet evet. Evet evet.
Dövmecin kim? Sana en çok soracakları soru bu. E sen diyorsun ki şuna yaptırıyorum dediğinde adamın aklında yapma fikri olursa gidip o adama yaptırıyor.
Şimdi kafada şöyle sorunlar var. Dövme yaptırırken yani birkaç farklı seçeneğim var. Aslında bu üç boyutlu diyebiliriz. Şimdi bu işi sanatsal anlamda yapanlar var. Çok büyük paralar veriyorsun buraya. Artı orta segment var kanka. Bunlar genelde halkın kullandığı, bir de merdiven altı var birader. Şimdi dövmeciyi seçerken nelere dikkat etmek lazım?
Tabii. Tabii. Heh.
Bunu bir cevaplasana. Hakikaten benim de çok merak ettiğim bir konu bu.
Ya ben bu konularda tez yazdım. Niye?
Hı hı.
Çünkü kanka her yerimiz dövmeli olduğu için yolda giderken bile müşteriler falan yani herkes Instagram'dan tanımadığım adamlar bile abi şu dövmeyi yaptıracağım. Dövmeye nereden bakmalıyım? Dövmeciyi neye göre seçmeliyim? Ondan sonra yani fiyat performans falan filan bak her şeyden önce. Kanka bir kere model kafanda bir modelle gitmen lazım.
Ne istediğini biliyor olmak lazım.
Evet öbür türlü dövmeci uğraşmaz. Yani kolay bir şey satar geçer sana. Yani bu her meslek için böyledir. Kafanda bir şeyle gitmezsen satıcının kafasındakini alırsın.
En hızlı satış yani iş satışa dönüyor.
Ya kafası diyorum satıcının kafasındakini alırsın kanka yani.
Sanattan çıkıyor.
<coughs> En kolayıdır onun için. Şöyle bro. Bir, Pinterest. Bu işin kralı bro. Eğer özel tasarım yaptırmayacaksan çok paran varsa özel tasarım yaptır da öyle bir.
O da özel tasarım gibi yani afaki çok farklı şeyler var birader Pinterest'te.
Evet ya kendim böyle şey artık yapay zeka da bunu yapıyor.
Hı hı.
Kendi istediğin şeyi anlatıp sana bir dövme modeli çıkartabiliyor.
Çok büyük bir şans bu arada bu.
Kolayladı. Evet ya ama bunu yapamayanlar için mesela Pinterest'te istediği şeyleri yazıp bir dünya model çıkıyor karşına. Dövmecin de yetenekliyse sana onu böyle sana göre uyarlıyor falan filan.
Uyarlıyor.
Bir bu. Yani kafanda bir şey olarak dövmeciye git. Adamın da işini kolaylaştır. İki. Şimdi bir tane dövmeci old school'da iyidir. Renkli dövmede.
Hı hı.
Bir tanesi portrede iyidir. Bir tanesi gölgede çok iyidir. Siyah beyazda. Bana bunu sorduklarında çekin mesela. Ben diyorum ki oğlum ne yaptıracaksın? Genelde abi kafamda bir şey yok falan filan çünkü oluyor. Kafasında bir şey olan diyorum bana at. Ben diyorum sana bak bu dövmeye bu güzel yapar.
Kim neyi daha iyi yapıyorsa.
Tabii. Şimdi old school'da mesela renkli de ben Umut abiye yönlendiririm şimdi.
Hı hı.
Ondan sonra siyah beyazda Mesut'a yönlendiririm. Benim çevremdeki insanlar. Ondan sonra <coughs> Serdar var bizim Rostatto, Oğuz var. Bunlar hep böyle devrim var hepsi. Devrim mesela kanka mandala şey adam çok iyi. O yüzden yani bana sorduklarında şimdi tabii hepsiyle tanışmıyorum burada izleyenlerin de. Buna baksınlar, işlerine baksınlar dövmecinin. Para en son. En son gidip şimdi sanatın ve zevkin pazarlığı yapılmaz biliyorsun.
Aynen öyle.
Fiyat alacağım. Pahalı geliyorsa yaptırmayacaksın abi. Çünkü orada pazarlık yapmanın bir anlamı yok. Adam da severek yapması lazım çünkü onu. Yani sorunun cevabı aslında bu. Bunları yaptığında emin ol güzel bir dövme çıkartabiliyorsun kendine kankam. Sonra günah münah yaparız işte.
Şimdi yok direkt girecektim ben aslında. Burayı keseceğiz.
Tabii tık.
Şimdi dövmenin biz hep bu dünyadaki halini konuştuk da dövmenin bir de öbür dünyası var birader. Dövme günah mıdır? Hani Bununla alakalı sen biliyorsun birçok soru görmüşsün, birçok kişiyle tartışmışsındır. Hani günah mıdır, değil midir? Hani ne bileyim abdest geçmiyor diyorlar, geçiyor diyorlar. Senin fikrin ne bu konuda?
Ya kanka tartışma işini artık bıraktık. Çünkü şimdi millet inandığına inansın.
Ha orası ayrı ama senin de verdiğin bir savaş vardır bununla alakalı.
Bilim. Ya var tabii de diyorum toplumda bir kere dışlanıyorum birader yani.
İlla ki şimdi. Hı hı.
Kendimizi kabul ettirene kadar meslek olmasa benim işim çok zordu çekim yani. Bahsedilen şu, mekruh.
Heh.
Haram değil ama Peygamber Efendimiz bunu doğru bulmuyor. Yani mekruh deniyor buna da kankacığım.
Vücuda zarar verdiğin için daha doğrusu.
Vücuda çektirdiğin acıdan dolayı tabii ki.
Abdest geçiyor.
Yani o tamamen safsata yani.
Yani o zaman dövme namaz kılmaya engel değil.
Ama asıl şeyi bu.
Cenabette kalmıyorsun yani.
Haram değil ama Peygamber Efendimiz doğru bulmadığı için mekruh diye geçiyor.
Şöyle gibi sanki sigara içen adamla dövme yaptıran adam aynı kafa.
Aynı.
Her ikisi de hani vücuda zarar veriyor.
Tabii ki. Aynı. Aynı aynı aynı. Yani o anlamda böyle günah bir şey yok.
Ama domuz yemeyin.
Mesela yani tabii. O da haram. O direkt haram yani hatta.
O da haram, aynı, o direkt haram. Yani alkolle domuz aynı aslında.
Ya sevap günah konuları açıldığında ben her zaman şunu derim. Ya buramızda dövme var diye. Ne kardeşim yani asın bizi o zaman. İyi insan ol çekim.
Yani. Heh.
İyi insan ol. Yanlış anlama benim bu bütün bu şeylerde, Pavguart'larda ondan sonra yardımsever insanların hepsi dövmeli bro. Her yeri dövmeli. Yanlış anlama. Bunu genelleme yapmayayım ama ben burada camiden çıkan adamın kediye tekme attığını da gördüm. Kıyaslayamayız. İyi insan olmak.
Affedersin de erkek siktiğini de gördük birader yani.
Bunu bipleriz. Değil mi?
Yok biplemeyiz. Direkt sokarım ben birader. Gördük.
Öyle mi yapacağım mı?
Ben sokarım abi.
Evet yani hani genelleme yapmak o yüzden yanlış. Dövmelerin de çok kötüsü var. Namaz kılıyor diye bir adama mükemmel de diyemezsin. Allah bilir. Yani
Ya iyilik yürekte be birader.
iyi iyi insan ol.
Görsel değil zaten.
Aynen öyle yani kanka. Ben belki namaz kılmıyorum şimdi ama benim o hayvana orada koyduğum belki bir bardak su, bir kap yemek, belki
Ya da bir kardeşe yaptığın bir iyilik, görmezden cebine soktuğun para, fakire yaptığın yardım.
aynen belki bin namaza karşılık bunu Allah bilir. Yani biz iyi insan olalım. Geri kalanı bakarız ya.
Konu biraz uzayacak da yine buraya ufaktan bir değinmek istiyorum. İyi insan kötü insan arasındaki algıyla alakalı. Şimdi iyilik bazen göstermeci oluyor. Namaz kılıyorum vesaire yapıyorum lan arkadaş. Bütün dolandırıcılar da burada. Bütün ev sahipleri neredeyse hacı hoca, ev kirasını da dibine kadar sokuyor bu adam.
Evet abi evet.
Anladın mı lan? Hani sen hacıydın.
O var.
Lan bir iyilik yapsana bu dünyada, öbür tarafa al yanına cebinde götür madem.
Ya Çakim iyilikleri de vardır ama şimdi gerçekten peki ya Çakim bu ev konusunda empati yapsak Biz ne yapardık ya?
Şimdi herkes için değil tabii benim lafım. Kiracı olarak mı, ev sahibi olarak mı?
Piyasaya göre gitmez miydik kanka?
Kayseri'nin bir lafı var biliyor musun? İki kere iki kaç eder diye alırken mi satarken mi diye <laughs> soruyor. Şimdi adamlar da aynı kafa. Şimdi evim varsa kanka ben kendimi tanıyorum bak gerçekten. Benim çok param olsa benim umurumda olmaz. Hani eğer gerçekten bak yok
Çok paran diye düşünme. Evin var, piyasaya göre yapmaz mısın sen de kanka?
ya şöyle şimdi bakarım anlaşma neyse ben genelde uyarım.
Tüfeğe göre diyorsun.
Tabii yani tüfeğe göre neyse onun da alım gücü neyse şimdi ben hem ticaretle uğraşıp birkaç kere de batan bir adam olarak şimdi dükkan kirasıyla alakalı bir dönem problem yaşadım.
Evet. Evet.
Hatta büyük gol yedim bu yüzden. Hani kötü konuşmak istemiyorum. Ben zor duruma sokmak istemem insanları abi. Ha enayi yerine de koydurtmak istemem kendimi tabii ki. Ama bakarım hali vakti yerinde verebilecek gücü varsa oturttururum bir toplantıya. Gel kardeşim ev sahibi olarak ortak bir karar alalım.
Konuşarak çözülebilir. Doğru söylüyorsun yani.
Ev sahibi olarak oturalım bir ortak karar alalım.
Evet.
Hani bak piyasa bu şekilde oldu. Bu şey ben sizi üzmek istemiyorum.
Sen de zor durumda kalma. Beni de mağdur etme.
Tabii hani beni de mağdur etme. Hep beraber bir ortak yol bulalım dersin. Abi konuşa konuşa çözersin bu işi. Adam da karşındaki zaten sana saygılıysa, kurnaz bir adam da değilse hiç münakaşaya gerek yok.
Evet.
Ama kiracı da olsam yine aynı şekilde şunu yapmam. Ha işte benim sözleşmem var böyle. Ya adam da hakkıdır kardeşim. Biz de ona göre para kazanıyorsak. Derim ki baba hani madem öyle ortak bir yol bulalım yine konuşalım. Hani ben hem mağdur etmek istemem hem de enayilik yapmak istemem. Olay bu.
Yani bu konuyu çok bir videoya da karıştırmayalım ama yani ortak bir nokta, ortak bir dert yani bu aşılmayacak, aşılmayacak bir dert.
Farklı bir dönemin konusu bu. Bu aslında hem büyük kanayan bir yara artık bu artık üst mecralarla alakalı yapacak Türkiye'nin genel durumu yapacak bir şey yok.
Evet, yani o Türkiye'nin genel durumu. Allah herkesin yardımcısı olsun. Güzel bir kapanış yap hadi. Bitti herhalde değil mi? Bu dövmeyle ilgili bir şey kaldı mı?
Şu an artık senin de anlatmak istediğin, söylemek istediğin son birkaç şey var mı?
Ben her şeyi konuştum ya.
O zaman bugünlük yeter diyelim. Değerli arkadaşlar, Mahalle Ağzı'nın 1. sezon 5. bölümünden herkese elveda diyoruz. Bizi takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta bir de videoyu paylaşırsanız, arkadaşlarınıza söylerseniz çok mutlu oluruz.
Evet, iyi dedin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Pa pa.